Oğlum. Amına koyayım, amına amına amına.
Görünür.
Nevzat Baba.
Görünür o.
Hadi Yaşar abi.
Vay aslanım benim be.
Lan!
Vay aslanım.
Hiç bu halde görmediniz. Evet sevgili seyirciler. Nevzat Bey'in son anları. Evet, sallayan Yener Bey.
Evet. Şu anda arkadaşımızı
Son anlar.
Lan!
sallıyoruz.
Zoom yapıyoruz. Zoom zoom.
Dur lan! Ya!
Evet, kasa şu anda.
Yaşar abi. O tarafta pozisyon nasıl abi? Evet, çok güzel.
Lan kim biliyor lan?
Çok güzel.
Buraya lan!
Tabii tabii, kıymalı, hakkını verecek kıymalı şu anda.
Lan kırıyor!
5 tane kıymalı yemiş.
Lan!
Çok güzel.
Oğlum gidin bir saatte çıkarırız.
Yok yok, çıkmaz çıkmaz, sana suçu atarım.
Ya! Ulan ya!
Aslanım.
Lan!
Hey!
Lan!
Söyle! Ne diyorsun?
Lan! Dur lan iniyorum lan!
İnme inme, asansörü çağıracağız.
Lan! Lan bekle! Lan! Lan dur!
Evet, şu anda arkadaşımız birazdan
Biraz zoom yapalım.
Şimdi hoş oldu oğlum. Ya!
kıymalıların hakkını vermelisin.
Allah'ını
Kıymalıların hakkını vermelisin.
Bak sen nasıl güzel çekiyorsun. Daha öyle. Lan şöyle lan!
Meşhur oldu. Meşhur oldun gittin.
Seni meşhur yapacağız. Biz de sana kum atacağız.
Lan oğlum sen git ya.
Yakın çekim.
Kuma atacağız seni.
Zoom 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 yapalım. Kasa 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 nerede kasa?
Lan şöyle. Oğlum içim duruyor.
Evet, diyene kadar, istibar edene
Lan!
Taşacak taşacak.
kadar devam.
Taşacak hani taşacak.
Lan oğlum!
Haniymiş taşacak?
Lan vallahi lan görüyor lan!
İndirince bırakın kendine.
Lan şunu! Ulan şu oğlunu! Lan vallahi lan!
Daha kavamı
Oğlum içim hoş oldu.
ne olacaksın? Eskiliğine de yapamazlar artık.
Evet. Hamur yoğuran parmaklar şu anda zarar görmüş.
Lan!
Allah Erkan abi manyak bir sahne çek.
Vallahi içim hoş oldu yani.
Yok yok, iyisin ya.
<laughs> Yener Allah'ın kitabını sev.
Daha konuşmayı biliyorsun daha konuşmayı.
Yener. Yener vallahi içim bir hoş oldu Yener. Dur gari ya.
Bakayım bir içine.
Çukunu da çekeyim çukunu.
Dur lan vallahi. Lan senin bu bokuna orada.
Peki bunu sana söylediğim için affetmiyorum.
Devam devam. Ananı
Sıra nerede? Evet şu anda arkadaşım.
Ben bayım.
vücudu normal <laughs> tabii ki.
Peki.
Ha.